AhmetHan, herkese merhabalar diyelim mi? Haydi bakalım, herkese merhabalar diyelim. Evet, AhmetHan, biz şimdi ne yapıyorduk? Yolda kamyon sürüyorduk. Ama AhmetHan, yolda kamyon gördünüz mü? Burada kamyonu var Ahmet Han'ın. Aa, araba ters devrilmiş AhmetHan, bunu düzeltelim. Ahmet Han'ın kamyonu burada böyle kum taşırken arıza yaptı. Değil mi AhmetHan? Şimdi sen bunu tamir edebilir misin AhmetHan? Hmm, hangileriyle tamir edeceksin? Aa, onunla mı? Matkapla, bir de tornavidayla. Tamam, hadi bakalım. Şimdi onları sök bakalım, bir kamyonu tamir et. Hmm, şimdi nasıl sökeceksin? Hmm, AhmetHan, sen bu işte galiba ustasın. Hemen geçtin. Aa, matkapla ne yapıyorsun? Hmm, evet, evet. AhmetHan, kamyonu tamir etmeye başladın mı? Hmm, hadi bakalım, sök tekerleklerini. Hmm. Aa, aa, sökemedim babacığım. Hmm, hadi bakalım, çevir babacığım. Hmm, ben sana biraz yardımcı olayım mı babacığım? Belki birazcık sert sıkmış olabiliriz. Hmm, aa, açıldı. Evet. Evet, AhmetHan Usta. AhmetHan Usta kamyonun tekerlerini sökmeye başladı bile. Hmm, tamir edecek. Yine kamyon eskisi gibi kum taşıyacak. Hmm, tamam, vidaları buraya koy AhmetHan. Hepsini buraya koy vidaları. Hmm, buraya koy. Tamam. Bu birinci vidamız çıktı. Şimdi tekerimiz de çıktı. Hmm, tekerimizi buraya koyalım. Vidamızı da buraya koyalım.
Bu
Evet babacığım. Şimdi bu, bu diğer tekerini de sök babacığım.
bu
Önce onu mu sökeceksin? Tamam. Tamam. Evet. AhmetHan, kamyonumuz çok fena arıza yapmış ya. Hmm. Kamyonumuzu tamir etmeliyiz. Evet. Evet, AhmetHan o vidayı da söktü. Evet, onu da buraya koy AhmetHan. Tamam. Bu da burada dursun. İkinci vidamız. Şimdi teker. Tekeri de sök bakalım AhmetHan. Evet ve üçüncü teker. Evet. Evet, sök bakalım AhmetHan. Hmm. Hmm. AhmetHan. Hmm. Sök bakalım, sök sök. Aa, üçüncü vidayı da buraya koy AhmetHan. Hmm, üçüncü vidamız da burada. İkinci tekerimiz de burada. Şimdi onu diğer taraftan sökmemiz lazım AhmetHan Usta. Önce bu tekeri sökmen lazım. Önce bu tekeri sök. Sonra da onu sökeriz.
ama bu bu
Tamam babacığım, onu da buradan sökeriz. O zaman bu tekeri sök önce. Sök bakalım.
ama bu
Bakayım da orada ne varmış AhmetHan Usta, olayı çözemedik galiba. Hmm, evet babacığım, orada da vida var ama önce bunu sökmen lazım onu görmen için. Sök bakalım hadi bunu. Hmm, AhmetHan Usta bunu da söküyor. Hmm, haydi bakalım. Wow, bu zor vidayı da söktü. Evet arkadaşlar, bu çok zor bir vidaydı. AhmetHan Usta bunu çok güçlü kollarıyla, çok güçlü, çok güçlü kollarıyla söktü. Çünkü neden güçlü? Çünkü AhmetHan Usta devamlı mamalarını yiyor. Evet, siz de yiyorsunuz değil mi çocuklar? Hmm.
Evet, evet. AhmetHan Usta üçüncü tekeri de söktü. Evet, o vidayı da koyalım. O tekeri de koy buraya AhmetHan. Diğer teker nerede? Orada. Bak daha orada. Hmm, koy buraya. Hmm, üçüncü tekerimizi de söktük. Buraya koy babacığım. Evet. Şimdi bu vidayı sökebiliriz. Gördün mü? Hı, hadi bakalım. Şimdi o vidayı sök. AhmetHan, bu vidayı sökmek için çok güçlü olmak lazım. Evet. Evet, o vida doğru. Evet. Sen çok yemek yedin mi AhmetHan Usta? Hmm, hadi bakalım. Hadi sök bakalım onu. Wow. AhmetHan Usta sanki onu biraz gevşettiğin gibi geldi bana. Hmm, evet. Yaşasın güçlü AhmetHan Usta. Evet, bu vidayı da söküyor Ahmet Han. AhmetHan Usta'nın elinden de hiçbir şey kaçmıyor ya. Evet, bunu da söktük. Şimdi diğer vidamızı da buraya koyalım. Evet, son teker. AhmetHan, bir teker daha sökelim.
Baba, ama bunu
Ha, hangisini sökmek istiyorsun? Tamam, onu sök. Tamam, onu sök babacığım. Hadi tornavida ile sök babacığım onu da. Hmm. Evet. Hmm. AhmetHan Usta, bu zor vidayı da söktün sen ya. Hmm. Evet. Evet çocuklar, siz de mamalarınızı yiyin. AhmetHan Usta gibi böyle hemen hemen sökün bunları. Evet, bunu da koyalım buraya. Hmm, vidamızı da koyalım buraya. Tamam. Şimdi onu mu sökeceksin? Hmm, şimdi sıra nereye geldi biliyor musunuz çocuklar? Kamyonun radyatörünü söküyoruz. Çünkü arıza galiba orada. Hmm, AhmetHan, radyatör biraz zor olabilir. Getir, ben sana yardımcı olayım. Demek ki biraz daha çok yemek yemen lazım. Evet. Aa, AhmetHan Usta. Aa, söküldü. Hadi şimdi sen sökebilirsin artık. Hmm. Wow, AhmetHan ne kadar güzel söküyorsun ya. Evet. Hadi bakalım bir radyatöründe bir sıkıntı var mıymış? Hmm, tamam, torna buraya koyalım. Buraya koyalım vidamızı. Vidamızı buraya koyalım. Tamam. Şimdi çıkar bakalım radyatöründe. Radyatör, evet. Hmm, biraz paramparça oldu ama o parçayı da buraya koy babacığım. Koy onları da buraya. Hmm. Tamam. Evet, taktı AhmetHan. Getir babacığım, buraya koyalım artık. Ama böyle hava alması lazım. Radyatörü arıza yapmış. Böyle dursun. Tamam. Şimdi hangisi kaldı bir? Bu teker kaldı. Bu tekeri de söktük mü? Tamam. Hadi bakalım.
baba, baba.
Hmm. Wow, AhmetHan Usta bir seferde söktü tekeri ya. Hmm. Wow, AhmetHan o tekeri de söktü. Bitti. Ama sadece bir tane bir kısmı kaldı. Kasası kaldı. Kasasını da sökelim. Hadi. Hadi sıra kasasında. Hmm.
Of, nasıl?
Çok mu sıkı oğlum? Hmm, tamam, koy bakalım yere. Koy bakalım yere. Evet, bakalım biz sökebilecek miyiz? AhmetHan Usta biraz az yemek yemiş, sökememiş. Evet, söküldü. Şimdi devam et AhmetHan.
Hı. Aa. Hmm, bak AhmetHan son vidayı da söküyoruz. Evet. Evet. Hepsini söktük. Evet. Şimdi kasasını da ayırdıktan sonra kamyonun sadece iskeleti kaldı. Şimdi AhmetHan, hadi matkapla Ahmet Han, AhmetHan. AhmetHan, bana bakar mısın babacığım? Hadi matkapla kamyonu tamir etmemiz lazım. Arızası neredeymiş acaba? Evet, tamir et bakalım. Bu nasıl tamir ediyordun sen? Tamam, hemen çabuk tamir mi ettin? Hmm, AhmetHan takmaya geçti, tamir etmiş. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Hmm.
Bitti.
Bitti. Hadi şimdi tekerlerini, vidalarını yerine tak bakalım. Hadi. Hadi vidaları tornavida ile yerine tak bakalım. Al tornavidanı. Al tornavidanı. Hmm, şimdi de yerine takacaksın. Haydi bakalım. Hmm. Hadi. Hadi elinle elinle böyle çevirip takıyordun ya babacığım sen. Böyle yapıyordun. Nasıl yapıyordun? Hmm. Hmm. Getir ben sana bir yardımcı olayım. Böyle yapalım. Böyle elimizle önce takalım. Ah, çok yaşa. Çok yaşa. Hmm, tamam. Şimdi bunu da takalım. Evet. Tamam. Bunu da takalım. Şimdi diğer tekerler. Hmm.
Aku
Var var. Aa, burada da iki tane vidamız var AhmetHan. Bunları da takmamız lazım.
ama çabuk.
Evet. Tamam, onları da takalım babacığım. Bunları da takalım. Aa, bu da tamam. Tekerlerini de sen tak babacığım. Tamam. Evet. Hmm, kamyon yavaş yavaş tamir olmaya başlıyor.
Ay,
Ay, evet, bunları da tak. Hadi. Hmm.
bitti.
Evet. Şimdi bunu takalım AhmetHan. Vidalarını takalım. Hmm. Evet, kamyon artık eskisi kadar sağlam oldu. Hmm. Şimdi şimdi hangisi kaldı AhmetHan? Şimdi de kasası kaldı. Kasasını da takmamız lazım. Hmm. Kasasını da takalım.
Kakabı.
Evet. Tamam. Aferin benim oğluma. Onu da takmış. Hmm. Evet. Wow. Şimdi kasasını da taktık. Wow AhmetHan, aferin sana. Şimdi bunu da takalım. AhmetHan da radyatörünü takmış.
Ama bak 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 bak.
Hangisi kaldı? Bu kaldı, bu kaldı diyor. O hangisinin? O nerenin? Aa, buranın. AhmetHan buranın. Hı, hadi onu da takalım. Evet. Bunu da taktık mı?
Evet. Wow. Kamyon süper oldu. Kamyon eskisi kadar hızlı oldu. Huu. AhmetHan. Uhu. Evet. Şimdi her şeyi taşıyabiliriz. Aa, AhmetHan, kamyon otoparka girdi. Hmm. Hadi şimdi otoparktan kamyonu çıkaralım. Hmm. Kamyon otoparktan çıksın. Evet, kamyon geri geri otoparktan çıksın. Şimdi arabaları taşıyabiliriz. Hadi bakalım bu arabanı, bu arabanı kamyona takalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi, hadi içine koy bakalım. Hadi içine koy. Kamyonun içine koy babacığım. Aa, otoparka gitmesin. Otoparka gitmesin babacığım. Ama ne yaptın? Kamyon devrildi. Kamyon devrildi babacığım. Hayır. AhmetHan öyle yapma babacığım. Hadi. AhmetHan. O zaman arabalar orada kamyonla beraber sıkışırlar ama. Kamyon oraya çok büyük. Kamyon buraya girmek için çok büyük. Bunu çıkarmamız lazım. Kum taşımamız lazım bununla. Hadi. Hadi önce önce bu arabamızı götürelim kamyonla. İçine koy kamyonun. E, içine koy.
Muku, muku.
Bunu içine koyalım da götürelim böyle. Böyle götürelim. Hadi. Hı. Hı. Ne oldu? İlla otoparka mı çıkaracaksın? Hı, uf mu oldu dizin? Hmm. Tamam hadi kamyonu kamyonu da oraya koy. Ama kamyon yan geldi. Öyle duramaz kamyon. Dik koyman lazım kamyonu. Hadi dik koy bakalım kamyonu. Tamam. Evet. Vay. Hmm. Wow. O da kaydı. Evet. Evet. AhmetHan, şimdi arkadaşlara el sallayalım. Sonra biz başka oyunumuza geçelim. Olur mu? Tamam bakalım.